Ya fakir.
He.
Oğlum ben artık sıkıldım ya şu resim çizmekten. Başka oyun yok mu bilgisayarda ya?
Ya Sakar internet çekse gelecek her şey de internet niye çalışmıyor burada ya?
Ya ben de anlamadım ya. Abi bu internet var gözüküyor, internet yok geldi.
Dur aşkım dur. Şunlara ben bir bakayım ya. Gene bağırıyorlar.
Abi.
Bak bak.
Nerede bunlar ya? Sakar fakir.
Neredesin abi ya?
Nerede lan?
Buradayız buradayız.
Aha geldim geldim. Heh, ne oldu lan yine, niye bağırıyorsun?
Ya bu internet yok internet. Fakirle sıkıldık artık resim çizmekten ya.
Ben kestim interneti.
Ne?
Niye?
Nasıl? Niye mi? Siz derse çalışıyoruz mu iki gündür, niye diyorsunuz bir de?
Ya
Aa!
Utanmazlar.
bize diyor ki daha sonra niye taşındık? Abi biz niye taşındık o zaman buraya?
Ya of aşkım bunlar çıldıracak beni ya.
Yani ben de anlamadım. Ödevleriniz bitti mi sizin?
Ya of ben ödeve başlayacağım ödevine. Bitiremiyorum ödevleri, çok zor ya. Fakir gel buraya ya.
Küstüm ben.
Of ya. Ha?
İyi. Kapat kapıyı da. Gel aşkım.
Yürü. İnternetleri de yok zaten. Bize ne ya?
He.
Gel yukarı çıkalım gel.
Küsme taktiği de işe yaramadı lan.
Ne yapacağız?
Ne bileyim lan.
Ha? Bu telefon çalıyor. Abi bu kim lan? Fakir. Bu benim telefonum değil, senin telefonun.
He. Ver bakayım.
Bu kim oğlum?
Niye benim telefonum sende?
Ne bileyim ben.
Alo. Fakirin telefonu, fakir beyin telefonu buyurun.
Merhabalar Fakir Bebek Bey. Ee, bir oyunumuz var da katılmak ister misiniz?
Ne oyunu?
Monopoly.
Ödülü var mı?
Ödülümüz tabii ki de var. bir milyon T L ödülünde bir ödülümüz var.
Kapat oğlum, yanındayım lan. Sen neredesin? Aa geldim.
He, konumumuzu hemen söylüyorum.
Kapat.
Sol taraftaki yerden gelirseniz para buldunuz ya.
Yok yok buldum buldum ben. Buldum buldum.
Neyse tamamdır, görüşmek üzere.
Sen yeter ki para de bana, geldim bile.
Fakir. Nereye gitti lan bu?
Ee.
Neredesin oğlum?
Yok yok bir şey, akşam geleceğim ben.
Fakir. Abi.
Kimse gelmesin de ödülü tek alayım.
Abi fakir kaçtı.
Nereye kaçtı?
Ne oluyor lan?
Lan bilmiyorum, dışarıya kaçtı bir anda. Nereye gitti bu çocuk?
Hadi la para alayım la, ver la paramı.
Dışarıya mı kaçtı? Ulan fakir bizi ne uğraştırıyorsun ya?
Fakir.
Fakir.
Ver la paramı ver.
Lan nereye gitti bu? Allah Allah.
Aa burada burada.
Onlar gelmeden paramı ver. Ana geliyorlar.
Karşıda.
Çabuk ver şu parayı dedim sana. Manyak mısın?
Ne yapıyor?
Beni sinirli panik adam modunu açtırma bana.
Allah ne yapıyor lan? Gece oluyor bir de fakir. Lan.
Aa, geliyorlar. Lan ver lan. Ana selam, ne yapıyorsunuz?
Fakir sen ne yapıyorsun orada? Nereye gittin?
Aha.
Yok burada bir şey, eve gidiyoruz, hadi eve gelin, akşam oldu.
Eve mi gidiyoruz? Lan uyuyacaktık zaten de. Bu kim lan böyle?
Bu ne?
Allah Allah.
Dur dur Sakar ya. Görmüyorsunuz mu ne olduğunu? Oyun var burada işte. Fakiri de oyuna davet etmişler. Bizi çağırmamış.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aa, yakalandık.
Mükemmel bir oyunumuz var. Monopoly oyunu, bir milyon T L ödülü var.
Benim en çok sevdiğim oyun.
Allah.
Oynayalım.
Tamam uyuyalım da gece oldu abi. Uyuyup gelmemiz lazım.
Ya dur fakir ya. Pardon Sakar fakir dedim. Bak ikiniz aklımı karıştırıp duruyorsunuz.
He.
Bana bak, bu adam gündüz de yapabilir bence.
Ya ne bileyim ben abi, benim uykum var ya. Abi sen gündüz yapabiliyor musun?
Soralım.
Evet evet tabii ki de gündüz yapabiliyorum. Ama ilk önce para vermeniz lazım.
Yap bakayım.
Aha, ne kadar?
Ne kadar?
Ne kadar?
bin beş yüz T L vermeniz gerek.
Tamam.
Abi ne ha?
Şurada sekiz yüz. Oha! Lan hemen oldu.
Aa.
Oha!
He, parayı ver abi bak.
Hemen parayı ver bakalım.
Tamam dur veriyorum ya.
He, fakir parayı ver adamı. Ver fakir parasını ver adamı.
Alırım ben ya.
Ver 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 adama ver.
Alamadım ya. Of ya. Of.
He, tamam şimdi ne yapacağız? Nasıl oynanıyor bu oyun?
Evet, orada kurallarınız var. İlk önce kurallarınıza bakın.
Kurallarla.
Gel gel burada yazıyor.
Ana. Bunlar ne? Sarıymış. Çark çevirme. Yeşil güvenli bölge. Kırmızı ceza.
Bu ne?
Pembe iki blok Git. Eee turuncu challenge.
Başladı, başladı.
Aa başladık.
Siyah başladı.
Ana abi bu bizim oynadığımız oyun değil mi lan?
Monopoly bu, Monopoly. Ama dur, oyuna nasıl başlayacağız?
Oyuna başlamanız için ilk önce düğme lazım.
Şalter yok.
Aa, düğme mi?
Yine. Abi fakir bizim yerden alsana hemen şu.
İlk düğme yapan birinci olur.
Saçmalamayın.
Odada kırsanız abi şunu. Allah. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Lan odunu mu aldım?
Bugün gördüğünüz gibi ne oynuyoruz?
Ben yaptım, ben yaptım.
Monopoly oynuyoruz.
İlk ben basacağım, ilk yaptığım için. İlk ben basacağım.
Ya of dur ya şu fakir şunları atayım.
Ben neyim burada?
Heh, şunları atla tamam.
İlk önce ben çekilin bakayım.
İlk, ilk ben basacağım.
Bir dakika durun.
İlk, ilk ben.
Hiçbiriniz kavga etmeyin, bekleyin. Sıra sıra. İyi, büyükten küçüğe doğru.
Tamam ilk ben ya.
Hayır, büyükten küçüğe doğru.
Ama ama ilk butonu ben yaptım Sakar.
Olmaz fakir.
Hayır, en büyük sayıyı çeken birinci olsun.
Tamam mantıklı.
Tamam. Heh, tıklayın hadi bakalım tıklayın.
<chuckles>
Ne çıktı?
beş, beş, beş.
Tamam. Sa
Yalan, yalan söyleme lan.
Yalan söylüyor.
Vallahi beş çıktı, bak bak bak.
Göster, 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 göster. Bakalım bir. Oo, harbiden beş fakir.
Ne oldu?
<laughs>
No.
Sakar hadi sen de çek.
Tamam, çekiyorum. Aa, ilk çektim ben de. Ben başlarım böyle oyuna.
Tamam fakir sen de çek.
Abla sen çek, abla sen çek.
Atıyorum ben ya. Heh.
Yok sen çek.
Tamam.
Çek bakayım.
Oo, beş, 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 beş,
<laughs> Eee?
Ya hayır, o Bay Doktor'undu.
beş. Hayır bak iki tane beş var.
Bay Doktor'un.
İki tane beş var. Alın bakayım.
Tamam tamam, ikincisin.
Tamam.
İkiniz aynı anda çekiniz.
Boyun kısa olduğu için ikincisin.
Yo niyeymiş o?
<laughs>
Dört geldi bana da.
Tamam, en
Tamam.
Tamam, en son
sonuncu benim.
Bak.
Sakar.
Tamam dur dur ilk ben o zaman.
<laughs>
Abi gel bir kere daha çekelim sen ne diyorsan.
Beyler çekeceksiniz, ne yapıyorsunuz abi? Oyuna başlamanız lazım.
Oyuna başlayalım hadi ya.
Hayır hayır bir çeksin bakayım ilk kim olacak belirlensin gel.
Benim benim benim. İlk, ilk benim ya.
Hayır ya kabul etmiyor
Hayır.
Ya gel abi ya, kapışacaksınız, olmaz öyle.
oynamam.
İkiniz de beş çektiniz.
Çekil ya, bir altı çekeyim de şu bir çık bakayım aşkım, rezil olsun.
Hadi, hadi. Aha çıktı.
Oha beş çıktı, beş çıktı,
Aa.
Yalancı at at bakayım.
yine beş çıktı. Aha bak.
Vallahi fakir beş çıkmış olabilir. Hadi bakalım.
Beş de harbiden ya.
Ya hadi hadi.
<laughs>
Beş çıktı beş çıktı. Vallahi beş çıktı.
Oo, bu şanslı ya.
Bak.
Neyse tamam. Dur o zaman abi
Bak.
Tamam, fakirin yerine ben çekiyorum.
bir.
Hayır hayır beni yerime çekemez.
Yo yo yo, çekil.
Hile yapıyorsun.
Aha iki geldi ya. Of iki geldi ya.
İki dur çık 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 çık.
Hadi.
Dört geldi hadi.
<laughs>
Ben de dördüm.
Hadi de oyna.
Ya ooo, başlarım abi böyle işe.
Döverim.
Birisi.
Hayır hayır öyle dört değil. Biz kendi aramızda çekiyoruz. Yani ilk ben başlayacağım. Sonra abiş başlayacak. Sonra sen başlayacaksın abla. Sonra
Tamam, sonuncu da ben.
Ha.
Aynen öyle.
Sakar başlayacak.
Hadi bakayım.
Doğru doğru doğru. Hadi başlayalım.
Ne? O, dur, ne yapıyorsunuz abi? Nasıl başlayacağınız çekmeden?
Aa doğru lan.
Ben çekiyorum Sakar.
<laughs> Herkes unutmuş var ya öyle arkadaşlar. Neyse.
Tamam ilk ben çekiyorum.
Çek bakalım.
Ee, iki.
Çık şuradan ya.
Heh, ne geldi?
iki ne ya?
Bak bak.
Turuncu challenge.
Sakar bak doğru mu söylüyor?
Dur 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 dur, challenge vereceğiz, challenge vereceğiz. <laughs> He?
Challenge mı?
dört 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 dört.
Abi challenge vereceğiz.
Challenge.
Ne oluyor la?
Dur.
Bir dakika.
Ee, ne verebiliriz fakire?
Turuncuya geldi.
Ne verebiliriz fakire? Challenge vermemiz lazım.
Kendini şu lavda yaksın.
Dur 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 dur.
Hmm.
Hayır ya.
Fakir eşek gibi alır on kere.
Olmaz başka.
<laughs> Olur olur.
<laughs>
<chuckles>
Eşek gibi anlatsın o kere.
Alır fakir alır, on kere alır.
<laughs> Benimki neymiş?
Ay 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 ay.
Alır ya, ay o ne ya? Alır ya düzgün.
Bitti.
Alır ya
Dört.
Aşkım ya, ben baştan mı çeksem?
fakir. Ne oldu abi, kaç çıktı?
Ceza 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 ceza.
Vallahi
Ceza ceza ceza.
Hayır ya.
Dur ya.
Fakir görevini yaptın mı? Konuyu değiştirme fakir.
Yaptım yaptım.
Fakir görevini yap.
Anırdın mı?
Ya yapmadı fakir ya.
Ay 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 bitti.
<laughs> Neyse tamam
bir,
Sen şu
arkadaşlar.
iki,
dörde geç bakayım.
Geç geç.
üç, dört, beş.
Hayır abi. Geç geldi ceza.
Dört.
Bak bana bir daha vurursanız var ya, ikinizi döverim, oyun oynatmam size.
<laughs> Tamam, sen cezanı vereceğiz. Fakire challenge verdik, sana ceza.
Uf, tamam ya.
Ne cezası verelim?
Ha, cezalar nerede?
Eşek gibi alırsın.
Ya yürü git, öyle ceza mı olur ya?
<chuckles>
Tamam tamam dur dur havlasın.
Alır abi alır.
Şu yeni çıkan hav hav şarkısını söylesin.
Ya.
<laughs> Söyle.
Söyle hadi abi söyle.
Gel buraya gel.
<laughs> Allah be Allah.
Ha, söyle bakayım. Hav şarkısı söyle bakayım, gel buraya gel.
Abi ama haksızlık yapma, oyunun kurallarına uyun ya.
Ya yürü git ya, ceza öyle verilmemeli. Yok köpek sesi yap, yok hayvan sesi yap.
Hadi hadi başla.
Abi kurallara uyar mısınız?
Hayır hayvan sesi yapmayacaksın ki, şarkı söyleyeceksin sen.
Tamam.
Ha.
Ee, hav hav hav. Bitti.
Hayır hayır düzgün şarkı söyle, hemen nakaratını söyle.
Hav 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 hav.
Söyler misin?
Hav hav hav.
Hayır.
Hav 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 hav. Ya tamam yeter ya, söyledim işte.
Aa.
Tamam ya tamam.
Sıra bende.
Fakir de öyle yaptı.
Hadi Meriç abla.
<laughs>
Kaç çıktı? Allah, Allah kaç çıktı ya buraya? Allah.
Ben sayacağım, çekil.
Hayır kaç çıktı?
Bir, iki, üç, dört.
Ee? Ee? Yok abla
<laughs> Cezaya geldi.
Vallahi dört. Al bak.
Cezaya geldi.
Tamam dört ceza abla. Fakir cezasını ver.
Fakir niye veriyor? Dur bir dakika, ben de düşüneceğim.
Tamam ver hadi.
Hmm, ne diyebiliriz? Buldum, buldum. Sen de o zaman aşkım bir kedi gibi miyavla bakalım hadi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Tamam.
Niye alayım bakayım? Hadi. <laughs>
Ana, lan sokak kedisi gibi bu ses ne ya? <laughs>
Tamam şimdi sıra bende. Hadi bakalım arkadaşlar. Ne olur beş yer ne olur.
Bakayım.
İnşallah dört çıkar.
Bakayım. Bakayım.
Ee, aradığınız kişi şu an.
Bakacağım. Buraya gel.
Gel buraya, gel gel gel.
Bakayım.
Ya dört çıktı ya.
Bakayım.
Tamam.
Aha.
Fakir gel gel.
Dört gel buraya.
Tamam ne istiyorsun söyle hadi.
<laughs>
Fakir, biz bunu nasıl şey yaptıralım biliyor musun?
Ne?
Böyle anırsın ama böyle ses çıkarsın.
At gibi kişnesin.
Tamam, bağırsın. At gibi kişnesin.
Gibi kiş.
Aynen. <laughs>
At gibi kişne bakayım.
O nasıl oluyordu lan?
Kişne bakayım.
Ama harbi at gibi kişne böyle.
Unuttum onu ben.
<laughs> Ya bu ne ya?
Oldu mu?
Olmadı, bir daha.
Yapamadım sen. Sıra bende.
Yapamadı. Hadi bakalım.
Çok yavaş oynuyoruz ya.
Beş, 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 beş,
Aa beş tane dur dur.
Tamam.
beş.
Bir, iki,
Turuncudaydın.
üç, üç, dört, beş.
üç, dört, beş. Pembe.
Başa dön.
Hayır.
<laughs>
Ha iki blok geriye, iki blok geri al.
Hayır buradaydı.
Dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Siyah, siyah.
Siyah geliyor.
Tamam. Tamam işte. Bak burada başa dön yazıyor. En başa dönüyor.
Başa dön.
<laughs>
Hadi bakalım. Sıra sende aşkım.
Ağla fakir ağla.
Herkes sakin olsun. Ben basıyorum.
Tamam.
Tamam.
Hop.
Ne çıktı?
Lan ya kağıt hanginize gitti?
Ana?
Versenize şu kağıdı.
Hayır kimseye gitmedi.
Kimseye gitmedi, bir daha bas.
Bir dakika. Basıyorum. Hop. Ne geldi?
Yalancı, kötü bir şey geldi ona kesin.
üç geldi. Vallahi bilmiyorum. üç geldi. Ben neredeydi?
Tamam bir.
Buradaydım.
Ay başa dön.
Buradaydın.
bir, iki.
<laughs>
Lan nasıl başa dön ya?
Hayır.
Of ya.
Hayır. Güven. Aa evet başa dön. Evet.
Ben çekiyorum.
Abla bir şey diyeceğim, biz ilerleyemeyecek miyiz?
Çektim.
Bu ne ya?
Beş çektim. Beş çektim bakın.
Neredeydin sen, neredeydin? Ee, bir, iki, üç.
Bu kırmızıdaydım. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki blok geri başa dön.
Başa dön.
Bir, iki. Hayır, hayır, hayır.
iki
Kabul
Abla başa dön.
blok geri git.
etmiyorum.
Aa, iki blok geride gidersen başa dönüyorsun aşkım.
Hayır kabul etmiyorum ben çünkü yapmış oluyorum.
Başa başa. Geri geri geri.
Hayır abla başa dönüyorsun. Bak siyah başa dön.
Monopoly. Hadi neyse hızlı oynayalım. Daha baştayız bak. Hadi çekin hemen.
Ben siyahtayım. Hayır ben yaptım zaten.
Tamam ben de ben de çık çık.
Ben çekmedim, ben çekmedim fakir.
Ha al o zaman bu senin olsun.
O ne? Ne çıktı? Bir. Ben kırmızıdaydım. Ee, yeşil.
Yeşil.
Yeşil ne?
Güvenli bölge.
Güvenli bölge.
Güvenli bölge.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
İyi iyi güzel.
Fakir
Tamam.
Şimdi fakir
sıra sende.
Tamam ben de sıra.
de.
Çek fakir.
Eee bir.
Bir.
Bir mi? Tamam ben de çekiyorum.
Neredeydin sen? Burada.
Başa dön bu ya. Başlayacağım başına.
Hayır lan buradasın.
<laughs>
Burada burada fakir burada.
Hayır bir bu bu. Hayır o iki.
Nasıl?
Bu bir.
Ya, burada başlıyoruz işte, sen buradaydın.
Çekil çekil çekil.
Sakar iki geldi de ben buraya gelmiştim. Burası bir. Başa döndüm.
Ha tamam o zaman.
Tamamdır. beş çıktı, sayıyorum. bir, iki, üç,
Güvenli bölge.
Dört, beş.
dört, beş.
Sıra bende.
Tamam abla. Güvenli bölge.
İki geldi.
Neredeydin sen? Ee, en baştaydın.
Aha ceza.
Buradaydım.
Burası.
Burada burada bura.
Başta başta gel buraya buraya buraya.
Turuncu ne turuncu ne? Challenge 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 challenge. Ne verelim?
E, suya git gel. Denize git gel.
He. Abla iki dakika suya gidip gelsen.
Aynen öyle, denize atla gel.
<laughs> Biz devam edelim.
<chuckles>
Ben de sıra. Hemen açalım abi şöyle. İki, iki, iki.
Ha başa dön.
Neredeydim? Neredeydim ben?
Bu yeşildeydin, başa dön.
Dur. Orada mıydım? Yo ben orada değilim lan.
Güvenli bölgedeydin Sakar, hiç ağlama, gel başa dön.
Ya ooo.
Yeşilde
Bir şey diyeceğim. Vallahi bak ben başa dönmekten bıktım ha, yeter ha.
Aha iki, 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 iki. Ya o ceza verin bana, challenge ver.
İki geldi, bana da iki geldi.
Dur.
Çık bakayım.
Fakir, abi fakire ceza geldi.
Dur bir dakika ya Sakar. Bir, iki tam
Aa,
Challenge geldi.
buradayım.
aa abi dön bakayım başa.
Yok yok burada
Yeşildeydi.
Yo burada burada.
Vallahi yeşildeydi.
sarıdaydım ya.
Tamam burada burada fakir burada. İyi gel.
Hayır vallahi buradaydı, vallahi buradaydı. Oynamam, başa dönecek bana ne.
Ya of ya.
<laughs> Arkadaşlar biz geçemiyoruz vallahi. Yeter ya. Neyse. O zaman bir şey diyeceğim, dur bir dakika. Ee, birleri çıkartalım, biri altı olarak seçelim.
Hayır ya öyle bir şey olmaz.
Tamam birleri bir altı olsun.
Hadi hadi hızlı olun. Bak şuradaki çark çevirme var ya, ben oynamak istiyorum.
O zaman cezalar abi hızlı olalım ya. Ne ceza verelim diyeceğim? Ya, ceza vermeyek o zaman.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ee, turuncular iptal olsun.
Aynen turuncular iptal. Heh, o zaman arkadaşlar ben çekiyorum. Şöyle çekeyim. Hayır Meloş abla çek, Meloş abla.
Ne ya?
Çeksene.
Delikten sokmaya çalışıyorum.
Bende mi?
Evet senden sonra ben de oluyor.
Evet evet hadi.
Tamam.
Çek, ne çıktı?
Bir.
Bir, neredeydin sen?
Tamam pembedesin. Pembeye geldi.
Pembe ne? İki. <laughs>
Başa dön.
<chuckles>
En baştasın.
Bu ne oğlum ya? Neyse tamam sıra bende.
Çok saçma. Ben bunu beğenmedim ya.
Aa beşte beşte. Tamam beş. Oh be.
Tamam sen güvenli bölgedesin Sakar.
Bir, tamam.
Çek fakir.
Güvenli bölge. Hadi kurtuldum ben.
Dört geldi bana.
Neredesin fakirse?
Ben baştaydım burası.
Beş geldi.
Bir, iki, he.
Yo ben bu turuncudaydım. Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört,
Ben de buradaydım.
Sarı. Sarı.
sarı.
Sarı. Sarı geldi bana.
Aa çark çevir, çark çevir, fakir çark çevir.
Bir, iki, üç, dört.
Bak çevirme.
Abi dur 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 dur, abi dur. Çark çevirecek.
Lan fakire nasıl geldi ya?
Allah.
Çerçevelelim.
Çevir bakayım fakir.
Yeşili vur, yeşili vur, yeşili vur.
Vurdum.
Mor, mor. Ne çıktı? Bak bakalım.
Ben de bakabilir miyim?
Kitap çıktı.
Aha ne çıktı?
Ne yazıyor?
Bu kitabı alan kişi ee, üç tur fazladan atacak.
Yalan söyleme, ver bana.
Nasıl ya?
Abi yalan
He.
Yalan söylüyor.
söylüyor. Ya.
Hayır ya, üç tur fazladan atacakmışım.
Fakir.
Bakacağım, bakacağım, ver bakacağım.
Kesin yalan söylüyor, kesin yalan söylüyor.
Al bak ya. Al bak.
Kendisi kesin bu kitabı değiştirdi, bakacağım.
Bak abi.
Aa bu ki bu kitabı alan kişi bir el oyunda olmayacak diyor. <chuckles>
Ya oğlum bu nasıl ödül lan? Kafana sıkarım ha.
<chuckles>
Ee, ortada bir milyon T L ödülü var. Kolay olmayacak tabii.
Hadi sıra kimde aşkım, sende.
Ben de çekelim bakayım.
Abi sen de. Hadi bakalım.
Hop. Oha çıkan sayıya bak. Ben neredeydim en son?
Kaç geldi?
He, en baştaydın sen.
Bir dakika. İlk başta beş çıkmıştı bana.
Beş, tamam, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
Güvenli bölgedeydi.
Bir tane çıktı. Sarı. Sarıya geldim. Sarıda ne var?
Çark, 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 çark.
Bak çevirme.
Yok mu? İşte bu, işte bu, işte bu.
Arkadaşlar vallahi bak düzelmeye başladı oyun ha.
Aha, tamamdır. Geliyor o zaman. Hazır mısınız?
Aşkım pembe yaz.
Hadi bakalım.
Ben yeşili vuracağım. Yeşili merak ediyorum. Hop.
Vur abi. Aha.
Kahverengi.
Kahverengiyi vurdun.
Kahverengi.
Ana onu mu alacağım?
<laughs> Burada.
Bir tane var ama ya.
Burada burada.
Burada burada. Aa, iki tane var lan.
Tamam. Açayım. Oha sopa buldum bir tane. Bir dakika ne diyor? Kitap çıktı bir de.
Ne, ne yazıyor?
Bir rakibini sopayla döv diyor. Gelin lan buraya.
Allah abi dur. La bir rakibimiz öyle ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim ya.
Sen de rakipsin. Fakir de gelsin. Onu da döveceğim.
Ay bir dedim. Bir dedim.
Bir dedi bir dedi bir dedi abi.
Bir. Bir.
Ha bu bana ok atıyor. Bak kafanı kırarım ha.
Ya kavga etmeyin abi, ne yapıyorsunuz ya? Neyse.
Ya
Meloş abla. Çek Meloş abla.
Efendim.
Çek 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 çek.
Tamam. Geliyorum bir saniye. Hop.
Hadi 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 hadi.
Çekilin bakayım.
Tamam kaybetmeyelim. Allah'ım.
Sen niye bu kadar heyecanlısın? Bir sabret ya.
İki.
Abi bir milyon T L ödül var ya, niye sabredeyim?
Ben neredeydim ya?
Eee, neredeydin lan fakir?
Bunu sen bileceksin.
Ne bileyim ben.
Turuncudayım.
Ha
Yok
Turuncudasın hadi.
pem...
sen pembedeydin, pembedeydin.
Pembe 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 doğru.
Yo sen baştaydın, turuncu olacaksın şimdi. Tam orada kal.
Ya pembe olsun fakir işte ya, pembe.
Pembe olursa iki blok geri gider, başa döner.
O da doğru. Turuncudasın abla. Ne turuncu? O neymiş? Challenge. Boş ver. Challenge'ı boş verdik.
Tamam.
Devam edelim.
<chuckles> Hadi hızlı ol birazcık ya.
Sıra bende. Oo, aldım ben. üç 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 üç. Neredeydim ben? Ee, en son ee, bir, iki, üç.
Buradaydın.
Challenge. Abi geçtim ben.
Tamam, challenge da yok. Hadi devam.
Devam edelim. Sırada fakirde.
Ben açıyorum ben.
Fakir de.
Hadi hızlı olun biraz. Sıranızı kaybediyorsunuz.
Beş.
beş.
Ben sarıdaydım.
Neredeydi fakir?
Bir, iki, üç, dört, beş buradayım.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tamam. E, güvenli bölge. Abi sen de.
Sen de aşkım.
Tamam, çekiyorum. Hop dört geldi.
Hadi bakalım.
Ben neredeydim?
Abi sen neredeydin?
Sarıdaydın.
Buradaydım.
bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç.
Ceza.
Ceza.
Hayır ne cezası ya? Of ya.
Ağzını burnunu kırdım işte bu sefer. He, sen bana vurursun ha. Fakir. Abi şu üç tane tokat atsana.
Tak tak tak.
Ona bir daha vur. Ben sana tokat atacağım, gel gel.
<laughs>
Abi yapma abi, şiire yapıyorsun abi, gel buraya ya.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Üç geldi.
Dön popişi dön.
Heh.
Al popişten sık.
Üç geldi abla. Bir, iki, üç.
Fakir.
Bir, iki, üç.
Güvenli bölge.
Heh.
Tamam.
Tamam sıra bende.
Hadi hızlı ol birazcık. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Hop.
Hadi fakir.
Bir, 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 bir. Neredeydin? Güvenli bölge. Aa sarı geldi.
Sarı ne? Çark çevirme.
Tak. Allah'ım yarabbim.
Ya ben de çark çevirmek istiyorum.
Tamam inşallah gelir.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Böyle. Neyi vurayım, neyi vurayım, neyi vurayım, neyi vurayım? Ee, mavi mi?
Maviyi vur.
Oradan değil, şuradan vur, şuradan vur.
Tamam. Neyi vurayım abi?
İstediğini vur.
Bence bak bu mavi renk.
Vuruyor.
Bunu vur.
Tamam mavi vuruyor. Mavi yok edek. Şöyle hop vurdum. Hadi bakalım. Bakalım ne var bunda. Oha! Fakir!
Lan.
Fakir şuna bak lan.
Benim olsun.
<laughs> Oo.
Fakir, fakir yarısı da bunun içinde. Fakir yarısı da bunun içinde.
Aa sandık çaldı lan.
Almış. <laughs>
Oo, içinde aldım. Üç tane çıktı.
Hiçbir şey yok ki onun içinde.
<chuckles>
Neyse tamam fakir hadi sıra sende. Hızlı ol, hızlı ol.
Sıra bende. Beş, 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 beş.
Allah fakire beş geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş.
Ceza.
Aha.
Ben vereceğim. Ben vereceğim. Ben vereceğim.
Ver abi cezanı.
Ee, aşkım, aşkım.
<laughs>
Şu fakirin, şu fakirin sırtına üç tane şundan vur.
<laughs>
Tamam. Kaçmayacaksın ama fakir.
Hadi fakir vur.
Vur vur vur. Tam ense, ense köküne vur.
Hadi vur vur. Bir.
Bir.
Vurmadı.
Vur. Yakına git, yakına git.
Ya kıyamıyorum.
Ya vur vur vur. Vur lan. Abla vur.
Ya fakir. Tamam dön.
Ben vururum, bana ver, bana ver.
Vur aşkım, vur aşkım.
Abla ver, abla ver.
Bir.
Tamam bir. Allah.
Ense köküne vur.
İki.
Ağzına burnuna. Ee, bir, git.
Vur.
Bir daha benden böyle bir şeyler istemeyin, yapma.
<laughs>
Tamam. Sıra kimde, Meleş ablada?
Bende, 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 bende.
Hayır hayır.
Hı.
Alperen'de.
Bakayım, bakayım. üç çıktı. Ben neredeydim?
Eee.
Cezadaydın.
Cezadaydım.
Cezadaydım. Bir, iki, üç.
bir, iki.
Bak. Tamam tamam bravo bravo. Turuncu turuncu. Challenge.
Ben de.
Sıra sende Meleş abla.
Dört geldi. Buradaydım.
Neredeydin sen?
Bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Tamam. E, o ne? iki, iki blok yere git.
İki blok geri git.
Başa dön.
<laughs>
<laughs>
Ben oynamasam olur mu?
Abla sen. Olmaz abla valla. Ama çok şanslısın. Aa beş geldi beş.
<chuckles>
Sakar sen buradaydın. Buradaydın Sakar.
Ben eğlenmek istiyorum. Ben para mara istemiyorum. Ben gidiyorum.
Üç, dört.
Buradaydın.
Dur.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç, dört.
Burası yeşil.
Aa güvenli ben bitiriyorum abi. Vallahi bitiriyorum. Az kaldı.
Bende sıra.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hadi.
Hop dört geldi.
Tamam neredeydi fakir?
Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Turuncu.
Tamam. E, boş. Tamam devam edelim.
He.
Meleş abla. Belki şansı çıkar abla geç ya.
Ya geldim ya.
Ne geldi?
Üç.
Tamam. Tamam abla pembe desin. E boş ver abla sen en başından.
Lan bu nasıl iş ya?
Başa dön.
Böyle Monopoly mi olur? Ben bu adamı öldüreceğim vallahi. Kafasını kıracağım bunun.
Abi sen harbiden bak çok şanssızsın ha.
İşlemiyor. Adama da işlemiyor.
İki.
Bak bak adama da işlemiyor bak.
İki geldi, neredeydim ben? Bir, iki.
Sakar sen şu yeşildeydin, başa dön. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bence ne yapalım biliyor musunuz? Oyuna yarın devam edelim.
Bence de yarın devam edelim. Arkadaşlar biz oyunda buga girdik. Oyunu bitiremiyoruz. Yani dakikada bir başa veriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Allah!
Bay
Bay bay.
Kafamdan vurdu.
bay.
Gel.
Hadi bay bay.
Ya ne yapıyorsunuz?
Gel lan buraya fakir.
Gel buraya gel. Gel.
Oha seni de öldüreceğim. Gel la gel.
Hediyeler. Yeşilde ne vardı acaba bakacağım.
Gel lan buraya. Hayırdır lan? Aha, gel lan buraya, sana gel gel.
Aha öldü.
Ağzına burnuna kırdım. Eee, gel lan buraya. Aa.